Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de en güzel plaka nasıl yapılır? Bunu öğreteceğim. Videomuza geçmeden kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açsanız mutlu olurum. Car Parking'e girişimizi yapıyoruz. <clears throat> Car Parking'e girişimiz yapılıyor. Şöyle. Ses çok fazla. Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz <coughs> benim hesabım. Şunları alalım. Neden iki tane verdiyse. Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın. İlk önce arabalarımı tanıtayım size. Favorilerde bir tane Tofaş var. Bir tane Honda Esquiva var. Bunun için çok uğraştım. Çok iyi oldu. Sonra bir tane BMW var. Ford var. Passat'ım var. Her şey. Honda BMW 60 var. Doblo var. Burada Range Rover var. Polis araba olan tırım var. Burada BMW'm var. Burada polis arabam var. Mercedes. Burada Audi var. Evet, adını bilmiyorum. Formula 1 de neydi bu? Bir şey işte. Şimdi hangi arabamıza plaka yapalım? Bunun plakası var mı? Yok. Evet. Buna yapmayalım ya. Hem araba modifiye edelim arkadaşlar. Paramız var zaten. Şimdi arabamızın rengi şöyle iyi. Şu da iyi. Şu şekilde arabamın rengini böyle yaptım. Şimdi logo yapsam diye düşünüyorum da gerek yok. Logoyu farklı bir şeyde gösteririm. Yok. Bunlar ne ya? Arabamı beyaz yapacağım. Evet beyaz daha iyi. Bunu da bu şekilde siyah yapayım.
Evet, bayağı iyi olur. Şu ya da. Neyse, bunu aldık. Öne geldik. Ben geniş tampon seviyorum. Uf, böyle daha iyi. Bunu aldık. Arkaya geldik. Oy, arkadan bunu aldık. Yandan da bayağı bol bir şey almamız lazım. Aynen. Bundan bunu. Kaputa bunu. Bunu buraya. Araba çok iyi oldu. Of. Şunlar da şöyle. Arabayı bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bakın. Oy. Şöyle de fena durmuyor aslında. Yanlışlıkla bir renk bulduk ama. Aa. Böyle yapalım. Evet. Şunu aldık. Farklı renklerde olanı. Şu daha iyi ya. Tamam. Bayrak takmayacağım. Şimdi geldik asıl meselemize. Böyle kullanmadığım bir plaka, tamam. Şöyle silelim. Size baştan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, buradan istediğiniz plakayı seçtiniz. Seçtikten sonra ilk başta 100 dolarlığı aldınız. 100 dolarlık kareyi aldınız, geldiniz. Şöyle hizasını ayarladınız. Burada Hamza Elmas diye bir Galatasaray Elmas diye bir YouTube kanalı var. Kuzenim Hamza'nın YouTube kanalı. O da plaka yapımı çekmiş ama onunki biraz farklı olmuş. Ben bayağı iyi yapıyorum. Buradan bunu aldınız arkadaşlar. Ben Türk plakası yaptığım için böyle yapıyorum. Sonra buradan T'ye geldiniz. Buraya TR. Ben genelde bunu böyle kullanıyorum. Böyle daha iyi bana göre. Siz istediğiniz yazı stilini seçebilirsiniz. Yukarı geldiğimizde de bunu buradan sildikten sonra burada gördüğünüz üzere mor bir karenin içinde Türk bayrağımız var. Bazılarında olmayabiliyor. Olmuyorsa farklı bir şekilde yaparlar. Şu şekilde de şöyle bunu yapıyoruz. Tamam. Şimdi şunun rengini sarı mı yapsam? Evet. Yeşil o.
Tamam. Biraz daha farklı renk oldu. Yeşil diye gözüküyor. Hı, tamam. Sonra buraya geldiniz. Rengi siyah yaptınız. TR yazısını silip istediğiniz plakaya gidiniz. 34 diyeceğim. Rastgele ne yapayım? Aga 03 08 23 geldiniz. Alttan bold dediniz. İsterseniz italik de diyebilirsiniz ama ben italiği tercih etmiyorum. Oo, bu ne? Şöyle. Çok aga değil de. AYZ. AYZ. Her arabada kullanabilirsiniz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Böyle yaptınız. Sonra geldiniz buraya alttan. Şöyle bir şey seçtiniz. Bunu uzattınız. Genişliği çok geniş olmasın. Çok dikkat çeker. Böyle yaptınız. Tamam. Okey. Şimdi buraya geldiniz. Adınızı yazdınız. Şöyle Ayaz Yılmaz. Uzattık. Tam ortalasanız iyi olur. Şu şekilde. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bunu bitirdikten sonra ben çok plaka yapmayı sevdiğim için yanlarına süsler falan ekliyorum. Bakın arkadaşlar, şunu aldım. Şuraya koydum. Bakın burada. Gördüğünüz üzere. Uzattık. Uzattık. Şu şekilde. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz bunu. Böyle yaptık. Buna geldik. Bunu çevirdik arkadaşlar. Böyle. Çok ses çıkartıyor. Hadi artık. Tamam. Bunu sakın plakanın başından başlamayın. Tam şu tarafa hizaladınız. Şu şekilde bunu da uzattınız. Uzat. Uzat. Ha.
Şöyle. Hizasını ayarladık şimdi. Böyle gidiyoruz. Orada isterseniz şu en son yaptıklarımı yapmadan da bırakabilirsiniz. Ben böyle süslemeyi seviyorum. Buraya geldiniz, bunu aldınız, şuraya koydunuz, kırmızı yaptınız. Küçülttünüz. Küçülttünüz, şuraya koydunuz. Hizalayın. İsterseniz biraz büyütebilirsiniz. Şu şekilde çok büyük. Şöyle. Aynısından şu tarafa da yapıyoruz. Şu şekilde bunu da yaptık. Hizalar dümdüz olmamış olabilir. Tamam. Bunu da ayarladık. Şöyle güzel oldu. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben böyle bırakıyorum. Ön ve arkayı ayarladık. Şimdi size diğer plakalarımı göstermeden önce şunun hizasını yamuk yapmışız. Heh, oldu. Tamam. Plakalarımda bunu şu anda yaptığımız 34 HND 2000 var. Onu da eski bin için yapmıştım. Burada Passat için yaptığım var. Burada öylesine. Şu var. Şunu da böyle yaptığım gibi yaptım. Aralara bir şeyler ekledim. Burada da normal farklı bir araba için kullanmak için var. Şimdi buraya geldik. Arabamız burada yakıyor. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Eğer burada çakarlarınız varsa çakar da takabilirsiniz. Ben takıyorum. Bunu yaptıktan sonra geldik cam vinilini. Şimdi yani cama istenilen yazı tipi. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Çok kastı. Şuraya Ayaz Yılmaz. Tamam. Adımı yazsam yeter. Tamam. Benim için bitmiştir. Şu cam tabanı da şöyle beyaz yapalım.
Tamam. Cam tavanımız beyaz olsun. Böyle yaptık. Şimdi geldik tekerlere. Jantlara pardon. Şimdi sonlara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sonlardakiler normal oyun parasıyla alınan. Buraya geldik. İstediğiniz jantı seçebilirsiniz. Vay, şu yakışır mı? Bilmem. Şunu tekerleğimizi büyüttük. Geniş jant boyutunu da küçülttük. Şu şekilde gayet iyi. Şuralara da istediğinizi yazabilirsiniz. Ayaz Yılmaz. Kalın ve italik yapın. Çok iyi gözüküyor. Böyle yaptık. Şu an arabamız bitti. Şimdi videomuzu bitirmeyelim ama. Az kalsın video bitiyordu. 13 dakika olmuş. Diğer dedik. Buradan. Buradan 10'luk turbo aldık. 10'luk lastik aldık. Egzoz, ecu yağlama, hızlı şanzıman, ara soğutucu, egzoz sesi, egzoz atışı. Fren almayın arkadaşlar. Fren alırsanız tekerlerinizi gözden çıkar yani. Frene basınca hemen kayıyor. Şimdi akış uzunluğu <clears throat> değil. <coughs> Geldiniz. Akış uzunluğu çok yapmayın. Az da yapmayın. Benim arabadan arabaya göre değişir bu. Nasıl tutacağız? Süspansiyonlarımızı BMW'de basalım. Şu şekilde yaptık arkadaşlar. Böyle kamber var. Kamberi tam 5'e ayarlayın. Tam 5 ya da 4.99. Tam 5 yapacağım yine ben. Tamam. Teker açısı 35 olsun. Tamam. Arabamız bitti. Şöyle. Şimdi deneme testi yapacağız arkadaşlar. Tek başımıza bir sürelim. Sesi biraz kısalım.
Evet, giriyor. İlk başta sesi yüksek yapacağım. Ses kontrol. Araba. Arkadaşlar, arabanın sesi doğrusu çok iyi değil. Araba da çok iyi değil de modifiye etmeyi seviyorum. Şöyle benzincinin oraya gidelim. Gidiyoruz. Aman aman yavaş. Mesela şu an fren almış olsaydık 5000'lik. Orada bayağı kaymıştık. Toslamıştık taşı. Başlığı yeni plaka nasıl yapılır diye koyacağım videonun. Ama arabayı da modifiye ettik. Çok değişik oldu. Nasıl bir başlık koyacağım? Eğer çok kasıyorsa oyununuz buradan nerede? Ha. Grafiklerden aynaları gösteri kapatabilirsiniz. Şunları düşürebilirsiniz. Şunları düşürebilirsiniz. Bunlar. Devam edelim. Kasma azaldı gördüğünüz gibi. Benzin alalım arabamıza. Arabamın çok iyi gözüküyor da çok hızlı değil. Bu arada tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Uzun videolarım çok izlenmiyor. İzleyenler sayesinde onlar da popüler olacak. Size güveniyorum izleyenler. Abone de olun. Like de atın videolara. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Elveda. Görüşürüz.